Helal etmem. Vay be! Adam göçtü gitti ya. Koca ömür geçip gitti ya. Orada hesap veriyordur. Selam sabahı kestiydi ya. Ah be can! Sen ne çok tatlısın. Can çıkmadan huy nasıl çıksın? Kuldan değil, Hak'tan utansın. Maziyi silip attıydı ya. Ellisinde göçüp gitmek var. O gövde kabre nasıl sığar? Yetmedi dünya koca hangar. Her zaman kendi haklıydı ya. Hakkımı helal etmem sana. Git hesabını ver Mevla'ya. Kul hakkıyla varma yanına. Kul affedecek dediydi ya. Derman aramış kapı kapı. Kaçırmış elinden fırsatı. Düşünmemiş helallaşmayı. Kefeni bir kez yırttıydı ya. Kibri kainattan büyüktü. Helalleşmek ona bir yüktü. Namazda boynu hep büküktü. Beş vakti de kıldıydı ya.